Uyku da gelmedi. Dedim açık market vardır diye. Markete çıktım. Ara sokaktan, benim evime yakın market zaten. Hani baktım marketin kapalı olduğunu gördüm. Dedim ki saat geç olmuş galiba. Dön dedim kendi kendime. Ara sokaktan kestirimden 101'e doğru indim. Evim de oraya yakın. Aradan 4 tane genci gördüm. 2 tanesi tam sarıldı beni. Evet. 2 tanesi de ceplerimi yokluyor. Arkalı önlü. Ha. Şurada ceketim vardı. İşlerini yokluyorlar bunlara. Telefonumu ilk önce aldılar. Bunlar. Saldılar beni. Paraya ben avucumun içine aldım. Paraya.
Çocuğun biri görüyor. Amcanın elinde para diyor. Ve orada şu köşede orada yıkıyorlar beni. Ha. Bileklerime sıkaraktan ha. Tabii açılıyor. Gençler kuvvetli çocuklar hani. Ve 2000 TL'mi alıyorlar orada. Ve ben 10 metre daha gidiyorum. Ha. Amca telefonunu al diyor. Ha, telefonu geriye verdiler bana. Nedense yani demek ki telefonlara ihtiyacı yok. Onların ihtiyacı paraymış demek ki yani. Ben karşılık vermedim. Ha. Şimdi ben karşılık versem belki benim sonum olabilirdi o an için. Jandarmayı aradı olan. Dedi şey alın gelin dedi. Darp raporu. Hastaneye gittik. Darp yok. Hani. Onlar zaten amacına ulaştı. Hı. Sonra tekrar jandarmaya gittik. İfademizi verdik. Bu güvenlik kameraları bakılıyor. O bizim özel ekiplerin Esat miydi onlar hani tam dilim dönmüyor onlara. Ha. Onların yardımıyla, çabasıyla en kısa sürede hepsi yakalandı. Allah razı olsun onlara. Allah başımızdan eksik etmesin onları. Onların sayesinde bu şeyler çözülmüş oldu birden yani. Ben de rahatladım yani şu anda. İşte bu ara sokaktan çıkıyorlar. Burada darp yapıyorlar beni. Ha, burada. Biraz sürükleyerekten amaçlarına ulaşıyorlar. Üzerimdeki paraları alıyorlar. Ha. Aldıktan sonra ara sokağa doğru kaçışıyorlar.